Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dedik Kadir abimiz var, bir ziyaret edelim.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Lan buraya yanıyor. Fulya gibi orası hep seni kuvul kuvul esiydi lan. Ali. Vallahi ora. Kadir abi çiçekleri kurutmuşsun ya.
Kadir abi çiçekleri hep kurutmuşsun.
Anneciğim kapıyı kapatır mısın?
Ya şey, tatile gidince
Ha.
ya havalar çok sıcak. Bura.
Bura çok sıcak. Bizim görümcegilin şimdi oradan geliyor da Kadir abi ora bir esiyor kuvul kuvul.
Burada esiyor da ara sıra.
Hatice Hanım şimdi güzel olmuş bak.
Aha.
Gel abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Biraz şöyle uzaktan yapalım.
Tehlike var mı daha?
Kurumuş.
O çocuklara bulaşmasın.
Yok bende bir şey yok. Yok yok. Karın ağrısı ya böyle.
Niye ki?
Soğuk bir şey yedim, mide üşüttüm.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Merhaba Kadir abi, hoş
Hoş bulduk Kadir abi.
Ne yapıyorsun?
bulduk.
Ne yapayım?
Bir bakalım senin şu inşaatı.
Kümes, kümesin üstünü iyi ki seni beklemedim. Yarım saate kadar geliyorum dedi. Akıl verirsin diye bekleyecektim. İyi ki beklememiş.
Ses gitmiş senin.
Bize, bize verdikleri çiçekler ne güzel olmuş bak.
Ha?
Ne diyor, ben bu işten anlamıyorum, yapamıyorum. Neyi yapamıyorum bak.
Ya baksana yaptığım sıva sıva mı?
Yo yo olmuş olmuş eline sağlık.
Kadir abi bu bahçeyi niye büyük koymadın?
İyi? Yok yok yeter.
Ha.
Ne yapacağım? İnek değil.
Değil mi?
Tavuk girecek, inek girmeyecek.
Değil mi? Tavuklar için yeterlidir.
Ben vurdum kaç kere de.
Kendi yaptığın yere kafamı mı vurdun?
Evet.
Ağaç bu çiviler Kadir abi.
Kadir abi sen bu işten anlıyormuşsun bak.
Bu çivileri.
Ne anlıyorum baksana.
Yapmışım.
Hiç yeşillik yok. Hep kurudu gitti.
Ay.
Çapa yapmayı bilmiyorum.
Bence hava çok sıcak.
Yapmadım. Vakit yok, fırsat yok. Kümes şey, modern kümes. Penceresi var.
Oo.
Arkadan tel olacak. Buradan da kapaklı olacak. Kışın kapatacağım camlı.
Ay.
Benim eski mutfak dolabın şeyleri vardı, malzemelerini sakladıydım.
He?
Camlı buraya açılıp kapanır. Bu taraf da öyle.
İyi.
Tel örgü arkadan.
Vallahi bile anlamıyorum diyor. Benimki ne güzel oldu.
Şuradan şimdi
Ne iyi bizim şeyden iyi olmuş kümesten.
şimdi bak tabii iyi olacak.
He?
Bak şimdi şöyle iki metre tel örgü yapacağım ince.
He?
İstedikleri zaman çıkacak, şuradan bir pencere açacak.
He.
Gezinecekler. Ben geldiğim zaman da buradan açacağım, böyle dolaşacaklar.
Teli şuraya kadar herhalde yapacağım değil mi?
Yani o ileride. Gerekirse bahara kadar, şimdi burada bir şey yok ya, salarım buraya. Çimen, mimen.
Kadir abi çok güzel olmuş lan alalım.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Sıvayı ben bile yaptım sıvaya.
Sıva yaptım da güzel değil.
Yo olsun gene üstüne gidersin.
Şu aralara şunları da çakalım.
Gel.
Yok. Çaktım şimdi.
Ne o?
Başka türlü.
Oralara rüzgar. Bu yalnız toprağı şuraya çok koymuş. Yüksek yapsaydın keşke.
Ya boş versen her dakika içine mi gireceğim ben ya?
Şu şekilde.
Ama şurayı iyi kafa vurulmuyor bak. Burayı iyi Kadir abi.
Nere?
Tavanı iyi.
Şu
Bu taraf iyi evet.
Alçak değil.
beş onlara da bak şöyle yaparsan Kadir abi.
Yok gibi.
İleride e, şunlara da takviye vur.
Kafanı çiviye dikkat et. Çiviler var burada.
Şu kırık bak şuna, şunun genişliğinde
Güzel şey vardı.
Kaz.
Evet.
Teli getir.
Yatır.
Ortasına yatır. Şey koy böyle. Telin iki tarafına beton at. Teli ortada sersin.
Beton. La kum, çimento. Kim uğraşacak onunla?
Abi bu bununla olmaz bu.
La olur olur olur. Bak şuradan da şurayı da kapatayım ben, tamam mı? Şurayı da kapatayım. Bu tarafa şöyle.
O yanına kapat da bu yana geçmez.
Yok oraya geçmeyecek.
Aha.
Şurada bir buçuk metre bir gezinme alanı işte.
Bu telin altından geçer.
Her gün çıkacaklar kendileri.
Aynen doğru.
Ben geldiğim zaman da şuradan bir kapı yaparım. Ama bunun içini de temizlemem lazım gerekirse. Şuradan bir kapı yapmam lazım.
Burada hiçbir şey olmaz.
Doğru söylüyor.
Nerede?
Sen buraya gireceksin ya.
Evet.
Mecbur kapın olacak zaten, ayrıyetten bir kapı.
Temizle doğru ayrı girmeye diye tavuklara.
Sıcaktan da bir iş yapılmıyor arkadaş.
Tel kapı yap tel. Şimdi şu tuğlaya göre kazdığını farz et. Şuraya kanal. Tuğlaya göre kazdım değil mi? Teli şimdi şuradan yatır da bana tuğlalar üstüne koy.
Hı. Ama işte onu öyle gerdirmek zor olacak. Abi. İnce bu tel biliyor musun? Şey değil.
Pek mi ince bizim?
Hangisinden aldın teli?
Ama
Orada da göremedim bakalım.
hı.
Kaç aldın onu?
on üç lira metre.
İnce tel derken
Ya işte o da kafes teli.
Bizimki gibidir o ya. Bak
kafes telinin de sağlamını al abi, yoksa
Ben o zaman şey yapacağız.
Yani
Tahtadan yapacağız, ona gerdireceğiz.
ha olur.
Başka. O beş onları getirmeden.
şuradan Ali önceden şimdi nasıldır bahçeye gidince yeri bak Kadir abi.
Hadi abi şuncacık git doğrusu.
Kadir abi şuradan yanından bak. Şuraya kadar git.
Senin bak.
Şimdi gidemem oraya kadar. Oraya kadar tel mi var?
Şimdi orada.
He, az az.
Oraya kadar gidersem oraya kadar şey yapmam lazım. İzolasyon, kedi, fare, çakal, tilki girmeyecek.
Ha.
İşte.
Gelincik girmesin diye ben sadece şöyle ha şu kadar iki metre bile değil, bir buçuk metre kışın çıksınlar, hava alsın, içeri girsinler.
Az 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 anladım. He he. Şimdi he he.
Zaten içeriği aydınlık yaptım ki yani çok karanlık olmasın.
Sen üstüne de üstüne de öbürlüce atma ya.
Burada bir metre yapacağım, üstüne de tül gelecek. Şey, telden gelecek.
Tel gel.
Fazla aldım.
He he şunu işte şeyi arsız mırsız bunu
Yok yok onlar değil.
Şuradan duvar açmaya bak buradan abi.
Nereye kadar?
Duvara da üstüne gelmeyeceğim.
Ya şimdi mesela yükseklik şu ya.
Tamam.
Teli gerdim mi?
Evet.
Karşıdan karşıya da geleceğim. O yukarılara değil, bunun hizasında.
Tamam, bunun üstünde kapatacağım. Bu duvara mutlaka yap.
Tabii canım.
Duvara sabitleme yok.
çünkü
Üstünü de kapatacağım.
bir şey yememesi için diye Ali şuradan girsin çıksın yapacaksın sen.
Kümesi, bu televizyon yapmak, kümes yapmaktan zor.
Vallahi.
Asıl bu kolay.
Ya kolay değil, malzeme kolay. Git marangoza istediğin malzemeleri al, kolay. Ben yoktan var ediyorum. Ama bu. Bunu iyi geldi. Bombe yapar zamanla.
İnce o.
Bunun bir yirmileri vardı, onu sordun mu?
bir yirmi bu zaten.
Şöyle de bir sıra.
bir yirmi.
Ali şeyinki gibi kısa mı? Ramazan'ınki gibi boyu.
Bu da bu plan.
He, bu kısaymış şey boyu.
Metresi on üç lira diyorum.
on üç liraya zor ver.
Nereden aldın bunu?
İnce telim.
Var adresi var bir şeydi adı. Hatta kartınızı verin dedim de. Unuttum şimdi.
Şeye lazım ya bizim üstte teli.
Arabada lazımsa al.
Kadir abi tavukların üstüne diyorsun değil mi Ali? Bizim şimdi bir yere gidince tavukların üstüne.
Şimdi ben bunu kenara yapsam fare bunun üstünden yürür içeri girer.
Aa,
Fare iki fa...
Gelincik de girer değil mi? Üstünü kapatmasam.
Tabii ki.
O zaman kapatacağım.
bunu ödersen girmez Kadir abi.
Bana beşi onlar lazım. Çünkü karşıya atayım.
Bundan giremez çünkü o
Çıta çıta.
Ondan giremem.
öbür şekil dediğin gibi girer.
Çıta şu e, dem şu
Şimdi tabii de büyük beşi on bir tane, iki tane buldum şeyde kayınbiraderde. O gün getirmedim de.
abi bence orada uğraş tane.
Ne yap karşıdan karşıya atarım. Ona da çakarım kuvvet geldi.
Şu senin şeyde satmıyorlar mı çıta arabanın? Yok.
Ya her şey var dünyada, Türkiye'de. Satıyorlar para.
Para para, para tüketim desin.
Para harcadık, tükettik artık.
Aa,
bir milyar verdik, yeni dolap yaptırdık anasını. Onun iki milyar.
Çiçekler de çok güzelmiş anne.
Aa, çiçeklere de güzel değil mi?
Hepsi çok güzel açmış.
Kadir abi çiçeklere düşkün ya.
Hatice bak çiçek ne gülle işte.
Ali geldin bir hayır yap lan. Şunu tak da şu delikleri kapının etrafını kay.
Şu turuncudan tek yok, şundan şey yapalım.
Bunu yirmi liraya aldım lan. O dediğim yerde.
Evet. Kadir abi o gün şu pembeden vermiş.
Adisi mi bu? kırk liraya satıyorlar.
Şu beyazdan verdi.
Vermediğim var mı? Al.
Yok yok. Şu pembeden verdi, şundan verdi.
Hepsinden verme. Dur.
Ha.
Şunu getirdim ya.
He.
Canlandılar. Yoksa öldülerdi neredeyse.
He, arkasına sakladın.
Bir sıcak bir sıcak kavruluyor.
Bak diyorum ya bizim görümcek şimdi oradan gel. Kadir abi bir esiyor, bir esiyor yapracık.
Burada çok esiyor da bu ara.
Kuhul kuhul ya.
Bu ara çok sıcak.
Bak benim en çok sevdiğim çiçek şu. Çocukluğumun çiçeği.
Hangisi Kadir abi?
Bir demet Yasemin. Şu.
He.
Bunu aldığımda şöyle uzundu. Kışın soğukta dondu. Öldü.
Dondu biri.
Kökünden, toprağından bir daha. Ali şu şeyi kapat önce. Şu kapının etrafını. Oraları harçla da kapat.
Kadir abi kendi burada dursa can yaratı da kendi burada durmayınca.
Yani burada durmadığım için.
Durmayınca değil mi? Kendin durmayınca.
Sulamamı yapayım.
Ayhan girsin işte. Her gün olmuş olsan böyle bir bahçen daha olur.
Bir de bak. Tabii canım burada olsa bak.
Şey olmuş bak şimdi diyordum bu iyi yeşillik katmış Kadir abi.
Şimdi bak şimdi çimin arasında şey var.
Bak gel Elif bir gel.
Gel bak. Çim, çimin arasında gübre, taze gübre getirince bak şu otlar var.
Aa bizim kimden?
Bunu ıslatınca bak böyle çekiyorsun çıkıyor.
Aa bizim şeyden almış.
Topluya topluya öldüm. Böyle yirmi tane doldurdum.
Aa,
Ha, yine toplanacak.
o, o şeyden kemreyi diyorsun.
Bak bu, bu çok kötü tohum veriyor.
O şey psikot oluyor, yapışıyor.
Ya da, çoğalıyor.
Bizim bahçelere gittiğinden.
Dal dal yapıyor bak.
Aynen aynen o psikotu.
Ya.
Şunlar bizimkinden almışsın Kadir abi şu çiçeklerden. El almış bak.
Ya işte hanım beğendi onları gördü.
Bak bunlar.
Seninkiler nasıl büyüyor mu?
Şu Yiyor. Ama güzel olmuş Kadir abi. Güneş yerinde bulmuş.
Ee, ama her gün sulanmak istiyor bu.
Aynen aynen. Bak şunları giyip sigorta.
Bak bir de şundan aldım işte. Ortanca. Şu da çok güzel.
Bu da değişik bir gül herhalde.
Şu ortanca da bu, bu da benim gölge yer yok ki. En gölge yer bura.
Ha.
Kavruluyor bak.
Aynen güneş yakmış.
Güzel çiçek açıyor. Pembe, beyaz.
Aynen. Yok şu da çok güzelmiş. Ama şu onlarla biçersin buralarını.
Evet.
Bak yerini sevmiş, güzel olmuş.
Kimin bak güzel ama işte bunları ıslatır.
Aynen. Kim bura kızım? He, otlarını bak. Ama yeşillik.
Islatacaksın öyle.
Kadir abi güzel de şey yapmış. Kemre de var ya. Güzel olmuş.
Ya.
Bak çim yeşillik olmaz yine ya.
E ama bunlar otomatik saat var bende. Sabah yedi, akşam on.
Ha.
Biri duruyor, o biri dokuzda başlıyor, öbürü saat var ayarlı.
Otomatik bak yaptın. Ha.
Kendi suluyor günde iki kere.
Ayarlı. Şeyler de örterse şu onlar çok güzel olur Kadir abi.
Onları ben kendim büyüttüm biliyor musun? Ürettim tohumdan. Bunların mor mor tohumları var ya, mavi mavi.
Gerçek mi? Ha.
Onlardan ben kendim ürettim. Bunlar üç yaşında. Bak şu şurada leylak var.
Oo, Elif.
Bunu ben kendim ürettim yani şu leylağı. Şu da şey hanımeli. Şu da hanımeli.
Oo.
Bunu da kendim ürettim.
Şu da bizimkindenmiş.
Her dakika burada oturacaksın.
Sağ.
Bir gün yetmiyor. Akşama kadar. Böyle akrabalar bir gelse geçin bakayım diyeceğim. Toplayın. Önce burayı.
Az daha Kadir abi sen işi bilmiyorsun. Bak ben sana bir akıl vereyim mi?
He.
Sen büyün ne yapacaksın? Çağıracaksın.
He.
Diyeceksin ki malzemelerinizi alın gelin. Ben onu yapayım diyeceğim.
<laughs> Gelseler hep, hepsini.
Siz de şuraya geçin. Sofrayı hazırlayacaklar. <laughs>
He, gelseler ikişer metrekare vereceğim onlara, yapın burayı diyeceğim.
Benim vaktim Kadir abi akşama kadar ben bahçenin içinde olduğuma benim vaktim olsa sana şurayı var ya ben bir saatte burayı sana hallederim.
Ya çok kolay bak, çekince çıkıyor bak. Bak çekince çıkıyor, görüyor musun? Zaman ayımı.
Ha, aynen işte.
Ben burası kaynıyordu kaynıyordu. Ben çıkardım da bu kadar kaldı.
Aynen. Diyorum ki benim vaktim olmamış olsa sana burayı var ya bir iki saatte tertemiz ederim.
Peki sen şu kabaklar büyüyecek mi?
<laughs>
Gel bak bakalım.
Baba.
Bunlar adam olur mu şunlar? Bir saatten sonra.
Vallahi Kadir abi belli olmaz Allah'tan başka.
Ha? Bak şunu şunu dün akşamüstü göl yaptım, göl.
He. He, diplerini.
Şimdi bak kupkuru bak. Bak bak. Hiç sulanmamış gibi, görüyor musun?
Ha.
Doldurdum hepsini.
Belli olmuyor ya. Benim de şöyle mesela şu san e, oluyor, geri vuruyor.
Bu büyür mü bilmiyorum, geç kaldı.
Belli olmaz belki.
Vermişti ama bak ne güzel.
Olsa da bu yıl geç kaldı.
Verdi bir sürü de pek geç kaldı, geç.
Kurumuş ağaçları neyim baksana. Giden sene bayağı vardı. Güzel bahçesi vardı.
Yok şimdi sıcaktan böyle oldu.
Vermiş. Ha, sıcaktan.
Şu baştaki kayısı üç kilo verdi. Tam üç kilo iki yüz gram.
Maşallah şu.
üç kilo iki yüz gram.
Ha, şunu değil.
Ha.
Dur, su ver.
Bura şeylik güzel.
Su verdi. Şunu yeni diktim de ölüyor herhalde.
Oh, ora ayrı bahçe.
Vişne. Ölüyor mu? Ne yapıyor?
Bilmiyorum. İşte dediğin gibi su olacak Kadir abi.
Su var ya. Su var da işte ben beleş su olacak.
Canlı bahçe.
Beleş su da yok.
Kabak yok dediğin gibi. Bu yıl bahçe.
Armuta baksana, sulandıkça boy attı. Ama çok sulanınca yaprakları sararıyor. Şu kadifeler ne güzel oluyor bak. Az olursa daha güzel oluyor.